Hanımlar, Züleyha Hanım geliyor.
Ablacığım çok geçmiş olsun. Nasıl oldu? Soba mı devrildi?
Yok, soba moba devrilmedi.
Nasıl oldu peki?
Züleyha!
Anne.
Ne işin var senin burada?
Geçmiş olsun demeye geldim.
Yürü eve gidiyoruz.
Ne oldu?
Yürü gidiyoruz.
Anne ne oldu?
Bin arabaya. Geç hemen içeri.
Niye böyle yapıyorsunuz? Ne var benim Huğlara gitmemde?
Sen benim yerime mi göz diktin?
Ne?
Beyin hanımı olduğunu göstermek mi istedin millete?
Anne ne alakası var? Ben sadece bir ihtiyacınız var mı demeye gittim.
Hangi sıfatla soracaksın ihtiyaçlarını? Hı? Çiftliğin hanımı sıfatıyla mı? Sen beni ezmeye mi çalışıyorsun? Ne haddine? Yetti ama senin şımarıklığın.
Ne şımarıklığı Allah aşkına. Tanıdığım bildiğim insanların başına bir felaket.
Ben bu çiftliğin hanımıyım. Ben yaşadığım müddetçe sen haddini bileceksin. Anladın mı? Eğer ben istemezsem kapı dışarı çıkmayacaksın. Ne huğlara ne de başka bir yere. Neyse. En azından Yılmaz'ın yaşadığını öğrenmedi.
Allah'ım nedir bu çektiğim benim ya? Oğlum olmasa atacağım uçurumdan, kurtulacağım bu cehennemden.
Züleyha dedi ki kendi isteğiyle gitmiş.
Züleyha kim?
Sevdiği.
Bu çocuk kim Fekeli?
Oğlum doktor. Allah bana yeni bir oğul verdi. Artık bu yalan dünyaya katlanmak için bir sebebim var. Oğlumu yaşat doktor. Onu yaşat, dile benden ne dilersen.
Oy canım benim. Nereden çıktın sen? Kafesinden mi kaçtı? Sen bile kafesinden kaçtın. Ben kaçamadım.
Züleyha, ben aslında öyle demek istemedim. Yani benim haberim olmadan sen bir anda oraya gelince... Aa, nereden geldi o? Ver bakayım.
Onu da mı alacaksınız elimden?
Nasıl konuşuyorsun öyle? Neyini elinden aldık senin?
Özgürlüğümü aldınız. Daha ne? Esir hayatı yaşatıyorsunuz bana burada.
Esir hayatı mı? Sen esir hayatı nedir bilmiyorsun ki kızım. Ne istiyorsun sen? Bir elin yağda, bir elin balda. Oğlun da sen de el üstünde tutuluyorsunuz. Ne istiyorsun sen Allah aşkına?
Özgürlüğümü istiyorum. Bu altın kafesi değil, özgürlüğümü istiyorum ben.
Özgürlük öyle bedelsiz olmuyor ama. Sen Demir Yaman'ın oğlunun annesisin. Özgürlüğünün bedelini göze alabilecek misin?
Oğlumun babasının Demir olmadığını siz de biliyorsunuz.
Ama bunu yalnızca ikimiz biliyoruz. Demir oğlum dediği çocuğun Yılmaz'ın çocuğu olduğunu öğrenirse sana bunu ödetir mi, ödetmez mi? Sen otur şimdi bunu düşün. Tamam mı?